Emre Bey, kongreden yeni döndünüz. Bize neler anlatabilirsiniz?
Ulusal Hepato Pankreato Biliyer Cerrahi Kongresi'ni gerçekleştirdik. Kongreye baktığımızda gerçekten alanında çok değerli yabancı konuşmacılar da vardı aramızda. Sunumların ağırlığına baktığımızda teknoloji daha ön plana çıkıyor gibi gördüm. Cerrahiye yardımcı teknolojiler aslında bunların hepsi. Üç boyutlu yapay modellemelerle birlikte hastalığın o organ içindeki anatomisinin tam konumunun belirlenmesi, ameliyat sırasında bunların bir kılavuz olarak kullanılabilmesi ve ameliyatı daha etkin bir şekilde gerçekleştirme veya ameliyatı gerçekleştirirken robotik veya laparoskopik cerrahi sırasında çevre organları veya o yapının içindeki damar sinir ağını yapay bir şekilde üstünü boyayarak gösteren sistemler gibi oldukça gelişmiş sistemleri tanıma fırsatı bulduk. Bu açıdan çok verimli bir kongre oldu. Bunun dışında tabii yaygın olarak gördüğümüz safra kesesi rahatsızlıkları olsun, safra yolu rahatsızlıkları olsun, bunların kanserleri veya iyi huylu hastalıkları olsun. Hepsinde yine Türkiye'deki alanında gerçekten uzman meslektaşlarımızla detaylıca tartışma fırsatı bulduk. Çok verimli bir kongre oldu.